Hazır mısın Nihat?
Hayır.
Hadi bakalım, bulmaya çalışalım. Evet, bisikletçiyi buldu oğlum.
Anne bu da.
Evet annem, doğru.
Anne.
Efendim?
Bu da. Bu.
Evet. O bir öğretmen. Hangisi öğretmen anneciğim? Teacher. Teacher. Öğretmen.
Bu da.
Hayır, güzel bak, o değil. Hangisi? Güzelce bak.
Anne bu da.
Evet, alkış oğluma. <coughs> Bulduklarını alalım kenara.
Anne.
Bunları buldu oğlum.
Bu da.
Evet anneciğim, aferin oğluma.
Bu da.
Bahçıvan. O hangisi anneciğim? O öğrenci. Child, child.
Ha?
Children. Öğrenci.
Anne. Bu da.
Hangisi? Evet oğlum. Aferin oğluma.
Anne.
Hangisi anneciğim?
Bu da.
Bakayım.
Ha, bu da.
Oo, evet.
Evet. Anne.
Evet benim güzel oğlum, evet.
Anne.
Evet, profesör hangisi? Wow, aferin oğluma. Hangisi anneciğim bakayım? Aa, evet annem, bravo.
Anne. Bu da bu.
Hangisi anneciğim? Boyacı.
Hı. Bu da.
Aferin oğluma, doğru bildi benim oğlum, bakın.
Hayır. Anne.
<coughs>
Anne bu da.
Evet annem, kampçı, doğru bildi oğlum.
Anne bu da.
Evet, bu da neymiş? Postacı, doğru bildi benim oğlum.
Bu da.
Wow, bu da çok güzel. Aferin oğluma. Alkış Nihat şimdi kendine. Bravo.